Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selam arkadaşlar. Bugün militerdeyiz. Gelen ekipler gördüm. Çatıdan silah bulursam hepsini tek tek avlayacağım. Ama silah yok. İndim aşağı. Onun üstüne silah gördüm. Şuradan üste çıkacağım. Vektör iş görür. Arkadan ses aldım. Çok uğraşmayacağım orayla. Yelek aldım. Hadi abi. Aynen ondan. Üst kata çıkacağım serisine. Bu silah bana yetmez. Bunda arkadaşlar yana inmiş. S on iki sıkan var orada. Çifte sıkan var. Mutant Torch'dur. Bu ne? Bir şey yok. Burada bir şeyler gördük. Şuradan ver bir şey. Ver bir şey. Ver. Otomatik otomatik. Otomatikler oynayacağım. Şöyle iyi gibi sanki. Aa, ne buldum. S K S. Mermisini aldım. Önüme oynayacağım. Arka taraf geliyor sanki. A F K var burada. Bana kar vurdu lan. Ulan kar vurdu bana. Abi denk getiremezsin de getiremezsin, bana denk getirirsin ya. Üstümde bekliyor. Üstümde bekliyor. Zahmet oldu. Arkalı önlü geliyor. Arkalı önlü. Üste. Ay! Ne vurdum ne vurdum. Çok iyi. Oynadım önüme. Bunlar temiz. Lootlanamadık ama olsun. Umarım arkadaşın yoktur. Yok sanki. Ya da tutuyoruz. O yüzden sessizsiniz. Girdim içeri. Kaldırmış. Ver arkadaşım. Ver şu A K'yi. Dışarıdan gelen var.
yedi kill. Ee, telde adam var. Şu önümdekileri tutacağım. Onların lootunu almadım. Şu çatıda sanki bir sürünen var. Ses vermiyor, hiç gitmeyeceğim oraya. Bak bana sıkıyor. Ulan. Kaskım yeleğim yüksek bir seviye olsa ben sana gösterirdim de. Bak kar atıyor millete. Oradan hiçbir şey yaptıkları yok. Millete sıkmaktan başka hiçbir şey yaramıyorsunuz. Şu altıyı tak. Bekle, ben size bir şey yapacağım. Şöyle. Neredesin? Gözükmüyorsun. Yalandan şuraya sis atsam. Bakar mısınız ki? Hadi. Oğlum bir ateş ediyorsunuz, ortada yoksunuz. Arka oynayacağım. Barrel merril sıkan var oradan. Duydum sesi. Barrel sıkan hala yaşıyor. Abi Araplar birbirine girdi. İç savaş çıktı bunlarda. Arkada sıkıyor. Ama hedefim burası benim. Ulan adam orayı temizledi, sana öldü ya lan. Yattı mı lan harbi buraya? Adres ver, adres. Adres vermene gerek yok. Zaten mıknatıs gibiyiz. Düşmanların hepsini çekiyoruz. Biz de loot arayalım. Adamlar hepsini almış ki zaten. Şuradan üçü at ya. Pazar lazım bize. Aha sıkan var. Kar sıkan var. dokuz kilimiz var. Daha militerden dışarı çıkamadık. Bir çıkalım buradan, daha güzel şeyler olacak. Çok iyi abi. Yaklaşmışlar bunlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Gördüm ki seni. Sen kaçıyor muydun? Orayı temizledin mi? He. Bu kadar kolay olmamalı abi militeri. Bura temiz olamaz ya. Seni vurduk da sen orayı temizledin mi ki? Vurduğumuz adam ismi neydi ya? Gerçek bakmadık ki hiç. Arkadan arkada da ses yok. O arabaya koşsam beni vururlar mı ya? Koşacağım ne olursa olsun. Allah Allah. Hadi bura araba bu kadar oluyor mu ya? Adam var.
Abi. Patlatma, patlatma, patlatma. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Adam beni görmedi. Sağdaki beni nasıl görmedi? Çok iyi abi. Abi çok iyiydi be. Muhteşem bir refleksle döndüm oraya da. Canım az olduğu için fazla bekleyemedim. Birazcık kötü oynadım orada, zıplayamadım. Aha, adam mı? Çok iyi. Bas gidelim, bas gidelim, bas gidelim. on üçe ulaştık. Pochinki'ye daha oynayamadık. O adamı gördüm, sıkamadım ama sağdakinden dolayı. Can basmak zorundaydım. Bir an öldüm zannettim. Çok iyiydi abi. Bu maç güzel. Ateş edenler var. Ulan ne buggy'miş seninki de ya. Ulan patlamayan buggy yapmışlar. Sana ben bir drabaya atacağım, aklını alacağım ben seni, bekle. Bu ne hayata tutunmaktır arkadaş. Aha yakıt bitti lan. Böyle bir hayata tutunmuş mu var ya? Abi sıkıyorum yoksun. Sıkıyorum arabam patlamıyor. Ne yapayım arkadaşım abi? Arkadaşı ya. Bu arkadaki S K S sıkan var abi. Hala bunlar birbirini bitiremedim. Bunlar sabahtan beri kimi kime sıkıyor ya. Oynayacağım oraya. Abi çok açıkta kaldık. Benzinimiz de bitti ya. Aşağıdakileri vurup ara-, arabalarını almam lazım onların. Birazcık rahat hissedin kendinizi. Arabamız da var arkada. Çok iyi. Bir tane daha var. Aa yakın. Buranın çatısı lan. Ben de binanın dışı zannettiğim. Yedi o bombayı. Böyle sıkılır lan. Vuracaksan düzgün vur. Adam geldi. Bitti. Gördüm seni.
Çok temiz. Çok temiz. on yedi kill. Süper. Arkada bir tane daha var. Onu unutmadım. O şimdi sinsi sinsi gelip beni vurmaya çalışacaktır. Ee, beş elli altımız yok. Şundan beş elli altı alacağım. Bunlar tek tek birbirine mi sıkıyormuş? Niye böyle bir psikopatlık yapmışlar? Şimdi Pochinki'ye gideceğiz buradan. Adam gördüm. Arkadaşlarım buradadır. Seni ben bir yol-, lobiye yollayayım. Buluşursunuz orada. Onları da oraya yollayacağım şimdi, bekle. Geliyorlar yolcular şimdi. Şurada. Bomba atar muhtemelen. Arkada sıkan var. Bu evde de adam var. Bunun içinde. Üste çıktı. Ses vermiyorum. Orada bana bomba atacağını mı zannediyorsun? Çok yanılıyorsun. Çapıyla dalga geçilmez. yirmi bir kill. Kalan dört. Hepsini alırsak çok güzel olacak. Neredesin reis? Gördüm. Abi bura. Hiçbir yere kıpırdamamam gerekiyor. Alanı sırtıma almam lazım. Hiçbir yere gitmeyeceğim buradan. Yattı oraya. Sıkan var tepeden. Arkada sıkıyor. Şuradan sis atıp hiç bakmayacağım. Arkadaki arkadaş oynayacağım. Sen neredesin? Gördüm. Uzi sıkıyor oradan bana. Seni gidi çılgın. Abi ben bunu tek zannettim. Son iki kaldı zannettim.
I'ma light the shit up.